Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta BİM marketlerde ne gibi ürünler var. Hep birlikte görelim. Herkese hayırlı cumalar. Evet, burada altı simli pasta servis tabağı var. Şu şekilde. Ee, bu ayaklı oluyor arkadaşlar. İki katlı kurabiyelik olarak geçiyormuş. Fiyatları ise bunların iki yüz lira. Bu şekilde. Evet, burada da şöyle bakalım Colarina markasının şöyle altı simli pasta tabakları var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise üç yüz lira. Bunlar altı küçük, bir adet de büyük olarak var. Evet, burada da şöyle dondurmalıklar var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise otuz dokuz lira. Bunlar iki yüz elli cc çapında. Lav markasının ürünleri. Ve burada şöyle badyalar var. Ee, bunların da bakalım fiyatları ne kadarmış. Evet, bunlar da bu şekilde. Hem pembe hem, e, bordo rengi var. Fiyatları ise kırk dokuz lira. Bunlar da bu şekilde ürünler. Evet, burada da, e, reçellik var arkadaşlar. Bambu tabaklı reçellik. Onu da göstereyim. Fiyatları ise bunların bakalım. E, üç yüz doksan dokuz lira. Fiyatları da bu şekilde. Evet, bunları böyle göstereyim. Evet, bunlar da bu şekilde ürünler. Gayet güzelmiş, böyle dörtlü. Şöyle. Evet, burada da bambunun dönem sunumluğu var. Onu da göstereyim size. Fiyatları ise bunların da iki yüz lira, yirmi beş santim çapında ve akasya kesme tahtası var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise yüz yetmiş dokuz lira. Ve burada Lav markasının saklama kapları var. Fiyatları yüz yirmi beş, yüz yirmi dokuz lira. Şöyle. Ve orta boyu var. Onu da göstereyim. Bu da doksan dokuz lira. Ee, evet, pardon. Bunun fiyatı doksan dokuz liraymış en küçük boyu. Orta boyu ise yüz yirmi dokuz lira. Ve en büyük boyu var yüz altmış dokuz lira. Bunlar da bayağı büyükmüş. Şöyle göstereyim. Ve burada şöyle bir Kase var dört litrelik. Şöyle. Fiyatları ise bunların da e, otuz dokuz lira. Bunların da fiyatları. Evet, burada da altın simli çay tabakları var. Onların da fiyatları yüz otuz dokuz lira. Evet, tabaklar da bu şekilde altın simli oluyor. Altılı olarak satılıyor. Fiyatları yüz yirmi dokuz, yüz otuz dokuz lira. Evet, burada da şöyle bambu kapaklı organizeler var. Onları da göstereyim sizlere. Bunların böyle farklı farklı çeşidi var arkadaşlar. Şöyle. Evet. Bunun farklı modeli de var. Onu da göstereyim. Ee, evet, burada şöyle dikdörtgen olanı da var. Bu da fiyatı kırk dokuz lira. Bunlar gayet güzelmiş arkadaşlar. Ben çok beğendim. Böyle organizeler. Bu da bu şekilde bir ürün. Ee, ve bakalım başka neler varmış. Evet, bir de şöyle olanı var arkadaşlar. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Sizlere de tabii böyle fikir olmuş olur. Bu da böyle bir model oluyor. Fiyatlar ise bunların kırk dokuz lira. Evet, bu da kulak çubuğu için. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle bir ürün. Ee, bunların da fiyatları aynı şekilde kırk dokuz lira. Evet, burada da şöyle koli bantları var. Tane fiyatı yirmi beş lira. Çift renkli kaseler var. E, fiyatları ise elli dokuz lira. Şu şekilde bir göstereyim iç kısmını. Ee, şöyle yeşil rengi var. Evet, burada da böyle. Ee, bu da daha açık bir tonu var arkadaşlar. Fiyatları ise elli dokuz lira. Ee, bakalım başka. Şöyle bebekler varmış. Ee, bunların da fiyatları iki yüz on dokuz lira arkadaşlar. Şöyle de çok güzel bebekler. Ee, ve akasya des şöyle desenli servis gereçleri var. Şu şekilde. Bunlar da gerçekten çok güzelmiş. İkili olarak satılıyor. Fiyatları ise iki yüz lira. Ve şöyle Colarina markasının altın simli üçlü böyle kasesi var. Onu da sizlere göstereyim. Evet, burada kasesi de bu şekilde. Fiyatları ise bunların seksen dokuz lira. Ee, Evet, burada da tırnak bakım seti var. Fiyatları ise iki yüz kırk dokuz lira. Şöyle. Ee, evet, evet, burada da şöyle e, sunumluk var arkadaşlar.
Size mi değdi bayan?
Fincan sunumluğu. Bunun fiyatı ise üç yüz yirmi dokuz lira. Bu da gayet şık ve güzelmiş.
Sana gerek yok ama.
Evet, burada da çiçek motifli şu şekilde kupa bardağı var. iki yüz on milimlik oluyor. Palette markasının fiyatları ise yüz kırk dokuz lira. Evet, burada da şöyle üçlü çerezlikler var. Bambu tabaklı. Onu da göstereyim. Bunların da fiyatları üç yüz lira. Bunlar da gayet güzelmiş. Şöyle üçlü olarak satılıyor. Evet, burada da şöyle üçlü saklama kapları var. Fiyatları ise kırk dokuz lira. Kapak renkleri değişiyor. Şöyle pembe rengi de var. Onu da göstereyim. Bu şekilde bunlar böyle üçlü olarak satılıyor. Ve mandal çeşitleri var. Ee, bunlar da şöyle yirmili olarak satılıyor. Fiyatları ise bunların otuz beş lira. Evet, sebze bıçakları var. Ee, Rock markasının ürünleri gerçekten de çok güzel. Şöyle renkleri var mı diye baktım. Üç, e, aynı renklerde böyle şu şekilde. Fiyatları ise yirmi lira. Etkivi markasının da e, şöyle meyve sıkacağı var arkadaşlar. Ama şu anda fiyatına bakıyorum. Fiyatını göremedim. Evet, bu şekilde. Ve şöyle çelik termos var. Ee, bu bunun fiyatı ise şöyle bir alayım. iki bin yüz elli lira. Şöyle bir termos, bayağı büyükmüş. Ee, iki litrelik oluyor. Ve burada da yine böyle bir çelik termos daha var. Bunun da fiyatı bakalım. Evet, bu da bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Evet, burada da şöyle bir çaydanlık arkadaşlar. Emaye dekorlu. Fiyatı dokuz yüz doksan dokuz lira. Bu da gayet güzelmiş. Evet, burada da şöyle bir çelik termos var. Fiyatı ise bin iki yüz elli lira. Bu da gayet güzelmiş. Bu şekilde ve burada da Kumtel'in profesyonel öğütücüleri var. Böyle ikili olarak satılıyor. Fiyatları yedi yüz doksan lira. Ve şöyle renkli cam sürahi var. Fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira. Onu da göstereyim sizlere.
Evet, burada da bu şekilde bir termos var arkadaşlar. Fiyatları ise üç yüz yirmi dokuz lira. Bu bin iki yüz milimlik oluyor. Böyle bambu kapaklı. Evet, burada da şöyle üçlü emaye saklama kapları var. E, dekorlu oluyor. beş yüz kırk dokuz lira. Bunlar da gayet güzelmiş arkadaşlar. Şöyle tekrar bir göstereyim sizlere. Evet, burada da Heyfer markasının mini seti var. Şöyle dört yıl garantili. E, bin voltluk bu şekilde dokuz yüz ölçüsü var. Şöyle doğru haznesi. Fiyatı bin dört yüz yetmiş beş lira arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Evet, burada figürlü e, spiralli şöyle defterler var. Fiyatları yüz yirmi dokuz lira. Ve burada şu yıldız şekilli fosforlu kalemler. Fiyatları yetmiş dokuz lira. Ee, burada bez bebek var. Şöyle fiyatları ise bunların üç yüz kırk dokuz lira. Evet, burada da kuklalı çerçeveli şöyle kitaplar var. Şu şekilde. E, fiyatları ise bunların yüz elli dokuz lira. Burada da farklı olanları var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle e, oyuncaklar var arkadaşlar. E, şunun fiyatını göremedim tabii ki. E, ve burada dokun hisset aynalı kitap seti var. Fiyatları ise bunların yüz, iki yüz elli dokuz lira. Ve küçük toplar var. Fiyatı altmış dokuz lira. Böyle bas sür arabalar var. Ee, burada da insan anatomisi var. Şu şekilde. Fiyatları altı yüz kırk dokuz lira. Ve Lili saçlı konuşan bebek var. Şu şekilde fiyatı üç yüz lira. Evet, burada da yine böyle oyuncaklar var arkadaşlar. Ee, ve şöyle de oyun seti var. Fiyatı iki yüz elli ve burada satranç var. Şöyle e, fiyatı yüz elli dokuz lira satrancın. Evet, burada da şöyle kalem, şöyle hareketli kalemler var. Tükenmez kalem altmış lira. E, suluklar var. Şöyle mataralar yüz altmış. Evet, burada da silgi seti var. E, patiliymiş. Fiyatı ise otuz dokuz ve tükenmez kalemler fiyatları elli dokuz. Evet, burada duvar tipi şöyle organizeler var arkadaşlar. Fiyatları elli dokuz lira ve mini hurçlar var. Onların da fiyatları kırk dokuz. Evet, burada da yine böyle hurç çeşitleri var. Fiyatları elli dokuz lira. Ee, evet, şu şekilde.
Evet, burada da yine böyle e, organizeler var. Fiyatları yetmiş beş lira. dört bölmeli çekmece içi var. Onların da fiyatları doksan beş lira. Şu şekilde. Evet, burada da yine böyle dört gözlü olanlar var arkadaşlar. Biraz çok karışık. Fiyatı yetmiş dokuz lira, kırk beş lira, otuz beş liradan başlıyor. Bilginiz olsun. Ee, şöyle kutulu çekmece içi düzenleyici var. İki gözlü yüz on dokuz lira ve büyük kutulu hurçlar var. En büyük boyu yüz on beş, orta boyu e, baza hurç olarak geçiyor doksan dokuz ve maxi hurç var. Onun da fiyatı altmış lira. Evet, burada da ne alırsan yirmi yedi lira. Şöyle badye çeşitleri var arkadaşlar. Şu şekilde limon sıkacakları. Evet, böyle ne alırsan yirmi beş, yirmi yedi lira. Pardon, şöyle bir göstereyim sizlere. Ee, bu şekilde saklama kapları var. Şöyle gri renkte olanı var. Evet, burada böyle ikili çerezlik olarak geçiyor arkadaşlar. Ee, bunlar da şöyle süzgeçli oluyor. Ölçü kapları var. Bunu da göstereyim. Başka bakalım, alt taraflarda böyle daha farklı ürünler var. Fiyatları ise bunların yirmi beş lira. Ee, şöyle yağ süzgeci var. Evet, burada da böyle vidalı saklama kapları var. Ee, başka bakalım, şöyle bu tarafa geçelim arkadaşlar. Başka neler varmış sizlere göstermek istiyorum. Ee, şöyle servis kaşığı varmış. Şu şekilde. Evet, bu da şöyle e, kavanoz hunisi. Bunların fiyatları yirmi, yirmi yedi lira. Bir de böyle süzgeç var bu şekilde. Evet, burada da şöyle klipsler var. Fiyatları yirmi yedi lira. Ve burada şöyle göstereyim. Büyük boy böyle sepetler var. Şu şekilde. Ee, yuvarlak süzgeç olarak geçiyor. Ve burada da badye var. Bunların fiyatları da yirmi yedi lira. Evet, başka bakalım. Evet, bayağı dolu dolu bu hafta. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.